Merhabalar, selamlar sevgili can dostlarım, güzel dostlarım. Güzel bir hafta sonu olsun diliyorum, güzel bir pazar olsun diliyorum. Tabii ki de ne hissederseniz hissedin, ne yaşarsanız yaşayın. Pozitif düşünceleriniz ve keyfiniz daim olsun diliyorum. Çünkü bu hayat her şeyi takıntı haline getirmek için çok kısa ve ben her zaman dualarıma sizi dahil ediyorum. Rabbim yolunuzu, bahtınızı, şansınızı açık etsin temenni ediyorum. Ve hemen kolektifin en yüce hayrına yudumladığım kahvenin telvelerinde sizinle alakalı, sizin enerjinize istinaden olabilecek tüm detayları dile getirmek istiyorum. Bakalım telvelerimiz bize neler söyleyecek. Tabii ki de bütünün en yüce hayrına aldım, kabul ettim, şükürler olsun demeyi unutmayın. Bakın 3 tane yolunuz var ama yollarınız tıkalı. Yani yolunuzun biri çok fazla tıkanmış. 3 tane engeliniz var. Bu engelleri aştıktan sonraki süreçlerde adımlarınız güçlenecek, hayallerinize, ideallerinize, idealist kişiliğiniz doğrultusunda zirveye odaklanacaksınız. Ama çok tereddütlüsünüz, çok endişelisiniz. Hem maddi hem manevi hem cinsel hem duygusal olarak hayatınızla ilgili bir takım kararlar almak aşamasındasınız. Bu kararları isabetli alabileceğinizi de söyleyebilirim. Balıklarınız var, kısmetleriniz ve nasipleriniz var ama etrafınızda da nasiplerinizi, kısmetlerinizi çalmak isteyen işgüzar insanlar var. Bunlara karşı da siper almanız gerekiyor. Telve bunu çok yoğun olarak uyarı niteliğinde bize veriyor. Bir ahize var, sesli bir haber alacaksınız ilişkinizle alakalı, çünkü ahizenin hemen yanında kocaman bir kalp var ama kırık bir kalp, yarım kalmışlığın ifadesini bize simgeliyor. Ne kadar yarım kalmış olsa da bu ilişki hala her iki tarafında gözü birbirinde, kulağı birbirinde duyum almak istiyor. Sizinle alakalı bazı şeyleri duymak istiyor. Ama aklınızdaki kişinin ilişkiyle alakalı yarım kalmışlığın evresinde aklınızdaki kişinin sizinle alakalı bir konuşma isteği çok yoğun olarak var. Sizden bir yardım isteği, bir talebi var. Yani size ihtiyacı olduğu bir dönem içerisinde sizin enerjinizi hissetmek isteyecek ve sizden belki maddi, belki manevi bir güç enerjisi almak isteyecek. Bilginiz olsun canlarım. Ayrıca önümüzdeki 2 hafta içerisinde çok net iletişimler var. İlişkilerle alakalı, yarım kalmışlıklarla alakalı çok net iletişimler var ama bu iletişimleri engellemek isteyen üçüncü şahısların gölgesi var. Bu konuda da çok dikkatli olun. Çünkü ilişkinize çomak sokmak isteyen, ilişkinizi yok etmek isteyen, ilişkinizdeki mutluluğunuzu yerle bir etmek isteyen üçüncü şahıslar var. Bu üçüncü şahıslardan kurtulmak için biraz daha sabır gerekiyor tatlılarım. Aynı zamanda yeni ilişkileri görüyorum, yeni tanışmaları görüyorum. Yeni tanışmaların edası çok derin olarak var.
Hani aklınızda kimse yok, hayatınızda kimse yok, çok uzun zamandır ilişki içerisinde değilsiniz ama su grubu burcundan bir kişiyle tanışmanız, eril enerjisiyle tanışmanız gözüküyor. Yani dişillerin yeni bir adımı olacak eril enerjisiyle tanışma ve bu tesadüfi tanışmada ilişki babında ciddiyet dozunu bize çok net olarak aşılıyor. Çünkü bir duvak var, bir yüzük var. Yeni ilişkiler, yeni adımlar, yeni tanışmalar var hayatında hiç kimse olmayanlar için. Aynı zamanda telvede bir horoz var. Horoz da tabii ki de sesli bir haber alacağınızı ama her kafadan bir ses çıkacağını ve bu sesle sizin rahatsız olacağınızı ifade ediyor. Ama bu kötü enerjileri iptal ediyorum, iptal ediyorum, iptal ediyorum demeyi unutmayın. Bir beklentisi olan dişil enerjisi var. Erillerime özellikle söylemek istiyorum. Siz dişillerden adım bekliyorsunuz ama erillerin eril enerjisinin dişillere adım atması gereken bir dönem içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Çünkü çok incinmişlik, çok kırılmışlık ve aklınızdaki kişinin, yani erillerim, aklınızdaki kişinin aklını çok karıştırmışsınız. Sizinle alakalı güvensizlik duyuyor. Dolayısıyla da onu tekrar bir iletişime davet edip ona kendinizi anlatmanız ve var olan sıkıntı ve sorunları yeniden paylaşmanız ve yeniden masaya yatırıp konuşmanız gerekiyor. Aksi takdirde tavşan dağa küsmüş, dağın haberi olmamış diyebilirim. Çünkü dişil enerjiler şu anda asla ve asla erillerine dönmek, adım atmak istemiyor. Çünkü siz ona bütün kapıları kapatmışsınız ve bu kapılar kapandığı için size tekrar gelmek isteği olsa bile cesareti yok. Bilginiz olsun, eriller adımlaşmaya daha meyilli olması gerekiyor. Telve de bunu çok net olarak söylüyor. Özellikle kariyer babında bakın çok önemli bir şato gibi bayraklı bir yer var. Kariyer babında bazı gelişmeler olacak ama siz kendinizi buna çok hazır hissetmiyorsunuz. Hazır hissetmediğiniz için de bu enerjiyi geri itiyorsunuz. Yani sınavla alakalı olabilir, birim değişikliğiyle alakalı olabilir, kariyerinizle alakalı yeni bir güç enerjisi, yeni bir imza sürküsü olabilir ama siz bunu elinizin tersiyle maalesef itiyorsunuz. Bu enerjiyi açmanızı diliyorum. Bunun için de defne yaprağı tütsüsü yapabilirsiniz canlarım. Çünkü blokaj koyuyorsunuz kendi kendinize, bilginiz olsun. Bir at var, murat demektir. Muradınıza ereceksiniz. Gözünüzdeki yaş dinecek, yüreğinizdeki acı dinecek ama biraz daha zamanla var. Önümüzdeki 2 ve 3 hafta içerisinde ilişkilerde bir toparlanma süreci gözüküyor inşallah. Bakalım fincan tabağımız bize ne söyleyecek? Neleri işaret edecek? Bakın bir dişil enerjisini çok net olarak görüyorum. Uzun boylu, zarif bir dişil enerjisi. Sizin için çok fedakarlık yapmış. Sizin için, ilişki için kendini çok feda etmiş. Kendini adeta ilişkisine adamış ama üçüncü şahısların çomak sokması ve Eril enerjisinin çok fazla duyarsız ve çok fazla pasif kalmasıyla birlikte küsmüş, hayata küsmüş, size küsmüş, yaptığı mücadelenin ya da verdiği emeklerin nankörlüklerle sınandığını düşünüyor. Çok derin düşüncelerde ama artık pes etmek üzere. Bu yüzden atağa geçmeli eriller. Çünkü dişilin size çok ihtiyacı var ama tam böyle vazgeçme enerjisini almış durumda. Çünkü hak etmediği adaletsizliklerle karşı karşıya kalmış. Burada da eril enerjisi var. Eril enerjisi de sırtını dişillere dönmüş ama hata yapmış. Çok büyük hata yapmış. Hatalar kendisinde olmasına rağmen kendini irdelemeden hep sizi suçlayarak, dişilleri suçlayarak hareket etmiş. Bu da doğru bir denge değil. Bunu bilinçli yaptığını asla düşünmüyorum. Çünkü üzerinde negatifler, kasvetler ve olumsuz enerjiler var. Ve kendini bilmeyen bir zaman dilimi içerisinde, dolayısıyla da bilinçsiz hareketin ceremesini kendi çok daha net çekecek. Çünkü yüreğinde çok büyük bir aşk acısı, çok büyük bir adaletsiz davrandığının vermiş olduğu vicdan azabı var. Bu da zaten onun sürünmesine vesile olacak ama Rabbim süründürmesin diyelim. Son olarak da ağaçlar var, yeşillikler var, yakamozlar var ve aynı zamanda çakıl taşları var. Yani attığınız adımların isabetli ve doğru olabileceğini, aklınızdaki kişiyle alakalı yeni bir karar ve yeni bir başlangıç sağlanabileceğini ve bu başlangıcın ciddiyet yoluna ulaşabileceğini ifade ediyor. Ama anlatıldığı kadar kolay değil. Yaşanırken bazı zorluklara da göğüs germek zorunda kalacaksınız tatlılarım. Çok teşekkür ediyorum bir tanelerim. Çok öpüyorum. Sevgiler.